Çatıdaydı. Önüne düştü birisi.
Lan. Başkası baydı. Al killeri al al. Lan birini mi aldım onu?
Biri M24 atıp duruyor.
At. Bunları karşıdan vuruyorlar herhalde. Biri geldi.
Oğlum nereden vurdunuz beni ya?
<clears throat> Sen kaleye mi gösterdin?
Kale vurdu galiba. Kale vurdu galiba. Yanımda biri var, Erkan bana geliyor. Sesi duydu diye söylüyorum.
Lan! Lan bu sefer de kale vurdu. Oğlum nasıl bir adamsın sen ya? Bak molotof çekti bak.
Tam kaya şeyde, kayada diyorum.
Biliyorum biliyorum önümde de.
Öleceğim zaten de tam şunun altında.
Marked a location.
Bomba çekti, molotof çekti, sis çekti, her boku çekti. Bak bak nereye yattı gördüm.
Yattı oraya. Çok kötü bir oyuncu. Bu herife yenildi. Bak bak sürünüyor.
Biliyorum biliyorum gördüm. Kötü değil abi, neresi kötü adamın? Ha oğlum bir defol git de biri daha geldi lan. Lan sen nereden geldin? Bak molotof çekti. Bak bak şuna bak. Lan oğlum bir bomba bir molotof bir şey yok <laughs> lan Allah. Nasıl bir oyun bu ya? Bari şunu lootlasaydım.
Ha, arkada adam var diyordu. Onu vuran da yok ha.
O buydu işte, bu geldi oradan geldi. Lan oğlum sen var ya yumruğu hak etmedin mi şimdi?
Yani.
Sen yumruğu hak etmedin mi? Oy karşı tepeye bak. <laughs> Gördün mü onu?
Herkes sana bakıyor.
Mustafa abi 4 kişi.
Herkes sana bakıyor.
<laughs> Lan.
Oha. Lan duvarın arkasında değil misin? Nasıl yedin sen?
Evet.
Abi bugün oyunda sıkıntı var ya. Kim ne derse desin.
Abi adam duvarın arkasında ya.
Ya bildi kafamı çıkarmadım ya.
Kapı, evet yerinden kalkmadı ki.
He. Ya işte geldi anladım.
Hasar mı yedin?
Evet.
<laughs> Lan PUBG Mobile. Sen bir daha güncelleme yapma. İnternet şu an düzeldi abi.
Bak şimdi yedim tamam, kaldırdım kafamı ama biraz önce. Lan 4 kişisiniz, utanın lan.
Yok rushlamazdı.
Utanın utanın.
Ben mesela o yukarıdaki adamları kare kare görüyorum biliyor musun Erkan?
Bak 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 soldakine bak. Hadi ya. Abi şimdi ben buna vuracağım da supportları var.
Evet. Aynen orada geriye çek vurman lazım.
Ulan adamlar 4 kişi, korkudan bir şey yapamıyorum ki. Her biri bir taraftan atıyor.
Hayır, hayır, oradan sıkarsam şey olmaz.
Hayda adam var. Seçer misin artık şu bombayı?
Gitmeye çalışıyorlar duvarın içinde.
Evet. Benim aracı aldı kaçtı. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Şuna bak. <laughs>
Şaka gibi ya.
Açık boğazla. Lan MG'yi mi alsam? Abi MG MG.
Allah.
Ay burada. Bilirdim ama. Daha var mı lan? Lan düşme. Çık lan çık lan Allah'ım. <laughs> Çıkmıyor ya, delireceğim. Çık artık şuraya. Abi.
Bak bak nasıl.
Önünde adam var. Ay tam önünde.
Ulan. Hayır.
Seni alacağım.
Dörtler abi.
Şimdi biri gitti.
Geliyorlar.
Gel gel.
3 v 1 abi. Yapma.
Bayılmıyor. Bak. Headshot yedi yine ya.
Sol tepede support var ha. Dikkat et ona.
Evet evet, karşıda support var. Biri yakınımda.
Tepeyi tekleyemez misin abi?
Bomba gelecek, bomba gelecek. Bomba geldi.
Bir bomba daha.
Bir daha bomba atıyor. Bomba gelmedi bana. Bir daha headshot. Oğlum kaç tane headshot yiyeceksin? Gel gel sağ altıma geliyor.
Abi yatağını vuramıyor musun?
Yok yok, o şey tutuyor. Keskin tutuyor.
Abi enerji bomba geldi.
Yo.
Enerjini bas abi istersen. Yap.
Ay!